Başladın mı? Merhaba arkadaşlar, laktozsuz teknolojinin bambaşka bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda şuna bakacağız. Huawei Watch Fit 3'e kişi ekleyeceğiz. Yani telefonu cepten çıkarmadan buradan listeden ilk kişiyi seçiyorum. Direkt arıyorum ve saat üzerinden konuşuyorum. Saate nasıl kişi eklenir ondan bahsedeceğiz. Hemen videoya geçelim. Evet, kişi eklemek için önce Huawei Fit 3'ü aldığınızda alt tuş otomatik olarak spora göre uyumludur. Geliyorum, yukarıdan aşağı indiriyorum. Buradan ayarlara giriyorum. Aşağı indiğimde bakın aşağı düğmesi. Yani şu ikinci tuşa bastığımda biliyorsunuz bu scroll dönebilen ve tıklanabilen bir scroll. Şu tuşa bastığımda ne olsun? Bunu seçiyorum. Egzersiz mi, kalp atışı mı, yani spora mı, uykuya mı, strese mi, neye yönlendirsin? Ben kişilere yönlendirsin diyorum ve böylece aşağı düğmesi kişiler olarak tanımlamış oluyoruz. Zaten yapacağımız ilk iş bu. Geldim telefondan Huawei Sağlığı açıyorum. Huawei Sağlığı açtım. Cihazlarımdan Fit 3'ün içine giriyorum. Ve bakın birazcık aşağı indiğimde burada favori kişiler var. Bu favori kişilere tıklıyorum ve alttaki artı tuşuna basarak rehberimden kişiler ekliyorum buraya. Ve buraya favori kişilere sıralanıyor. Artık telefonla yapacağım iş bitti. Telefonu bıraktım yan odaya. Saat elimde. Tek yapmam gereken alt tuşa basmak ve karşıma çıkan kişilerden istediğimi hiç telefonu cebimden çıkarmadan aramak. Tıklıyorum ve telefon aramaya başlıyor. Evet arkadaşlar, kişi ekleme bu şekildeydi. Eğer bir sorunuz varsa aşağıda sizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Tabii beğenmeyi de unutmayın videoyu. Bir başka laktozsuz teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun.